Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jenga oynayacağız. Ve Jenga'da bugün e, hayatta kalmaya çalışacağız. Ve gördüğünüz gibi karakterimi yine değiştirdim. Çünkü ben karakter değiştirmeyi de çok seviyorum. E, ama bir sonraki e, şey bence böyle kalsın yani. Allah! Destroyer wins! Hayır. Kazanamadık. Ve şimdi oyun başlıyor. Allah. Bismillah. Hayatta kalan kazansın. Ve şu anda yüksekliği şu anda bize doğru yaptı. Ana ne yapıyor çocuk? Selamlıyor. Oha, o tepemizden gitti. Ana Türkçe konuşuyorlar. <laughs> Yok, altta da var. Altta da var, dur. Evet, alt, altta hiçbir şey yokmuş. Anam anam anam. Bize geliyor. Bize geliyor. Su. <laughs> Oo, oo. <laughs> on bir kişi gitti. on bir kişi kaldı. beş kişi gitti. Ben de gittim. Oha! sekiz kişi kaldı. Oo, yok artık. Yok artık LeBron James. Yok artık. Oo, <laughs> yok artık, herkes aynı anda gidiyor. Aynı anda gidiyor ya. <laughs> Ne yapıyor bunlar? Ana! Bunlar e, tek blok arasında kaldı. Aa, üç kişi kaldı. E, şey orada bacon var. Bir de e, diğer keçiler var. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Sen niye şaşırmışsın? Oo, bir kişi kaldı. Bir kişi. <laughs> Yok artık ya. Starting round. Yine oyun başlıyor. Çocuğun arkasındaki kılıç ne? Aa, başladık. Çocuğun arkasındaki kılıç ne? Ama çok güzel. Neyse. Ve tekrar Jenga oyununa devam ediyoruz. Bak çocuk, kenarda kalırsan bak hemen ölürsün he. Bak hemen ölürsün. Bu çocuğun şey dak koymuş. Aha. Her zaman bunu yaparım. Her zaman. Hop. Ana. Arkadaşlar ben oradaki araya girmek istiyordum. Çünkü araya girince üsttekiler gidiyor ve sonra da orada sonra da orada hayatta kalıyoruz. Aa, zaten e, gitmesem diyor. Yok artık. <laughs> Yok artık ya. altı kişi kaldı. on kişi gitti. on bir kişi gitti. Pardon. Adam aşağıya gidiyor. Gol. Adam aşağıya gitti. Adam. Adam. O yok artık. İçeride de varmışlar. Ben sadece bir kişi var sandım. Üç kişi varmış. Neyse.
Adam bağırdı. Adam bağırdı böyle. Uuu, do. Aa, bomba atıyor. Bomba atıyor. Adam bomba atıyor. Gerçekten bomba. Adam <laughs> adam nereye gitti? Adam <laughs> adam uzaya gitti şöyle. Gitti şöyle. Aa, Towers mı ya? Yine Towers. Var ya burada e, Destroyer olmak yüzde bir. Bruh. Neyse. Hadi başlayalım. Bu sefer yenilmeyelim he. Bak araya bir şey koydu. Şimdi oraya gidecekler ama gidemeyecekler. Ben yine de gitmeyeceğim. Hayatta kalacağım. Ben korkusuz Efe. Anam. Nereye yapıyor? Yok. E, şikayet. Ha, aa, yukarıya yapıyor. Aşağı. Aşağıya zıpladık. Siz yukarıya yapacaksınız. Biz de aşağıya ineriz. Akıllıyız biz he. Biz akıllıyız. Akıllı akıllı. Ana. Oo, oo. Dört kişi gitti. Dört kişi. Dört kişi gitti. Altı kişi gitti. Pardon. Dört kişi. <laughs> Ana bir herkes gidiyor. Yok artık. Yok artık LeBron James. Bu nasıl? Nasıl ya? Aha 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 bize doğru geliyor. Bize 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 yüzde yüz bize geliyor. Ana o el sallıyor. E, biz hayatta kalmaya çalışıyoruz ama o hala el sallıyor. Aa, ismi Ahmet Y T Bro. <laughs> Kaç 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 kaç. Nereye kaçacağız? Buraya mı buraya mı? Ha. Gerek yok. Üstümüze attılar üstümüze. Hey. Ya. Araba benim yanımda değildi ki. Araba yanımdan e, ucunda ucundan gittim ya. Adam e, Goose sixty six yapmak istiyor, yazmak istiyordu ama e, yapamamış. İsmini yanlış yaptı. Goose sixty six. Hadi. O araba. Ya bana her zaman arkadaş isteği atıyorlar ya. Bu arada da ilk videomda e, arkadaşlarım vardı ama onların hepsini sildim. Şimdi yeni arkadaşlarım var. Yeni arkadaşlarım da bazıları sınıf arkadaşım. Onlarla da video çekeceğiz biliyoruz. Bu arada bir tane ar- sınıf arkadaşımın bir tanesi video çekmeye başlayacak iki bin yirmi üçte. E, iPad dokuz mu alacakmış mış mış bilmiyoruz. Ne? Bu da bir kez, hadi gidelim.
Yani, yani hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Üç kişi kaldı. Biz hala ölmüş. Bu arada arkadaşlar e, sona gidip oradaki düğmeye basmaya çalışıyorlar. Ya araya gitme, araya gitme, araya gitme. Ye or şimdi e, işte alta gittiğimizde altı alt alta kadar e, e, neydi ya? E, hayatta kalmaya çalışıyoruz. Alt, e, tam altı geldiğimizde orada bir düğmeye basıyoruz ve kazanıyoruz. Yani işimiz zor. Destroyer olmak da kol, e, çok eğlenceli ama. Alttan attı. Alttan alttan korkmayın, alttan attı. Bekliyoruz. Alttan attı yine. Alttan. Adam şu anda e, şu anda araba atmaya şu anda e, çalışıyor. Ana adam ana Jenga'nın bir yeri e, orada takıldı. Aha aha oha A M K diyor. A M K. Yok artık. Dört kişi kaldık. Ay dört kişiler. Biz öldük. Ya bir sürü kişi gitti ama orada ya. Aa. Sıkılıyorum artık. Aa şuradayım. Şuradaki. Şuradayım. Bakın şurada. Görüyor musunuz? Aa hareket ediyorum. Yo ben o değilim. Ha ben şuradayım. Ben şuradayım. Şurada altın kıyafet yeri görüyor musunuz? Yerde altın var. O benim. Oradayım. Bu arada biz e, izlerken de oradaki ölmüş yer, e, ölmüş olan body'lerimizi de görebiliyoruz. Adamlar şimdi araya giriyor. Arada hemen ölüyorlar. Tuzak kuruyor çünkü Destroyer. Ve şimdi altı çok yaklaştılar. Altta bir tane düğme olacak. Ona basacaklar. Adam gülüyor ya. Ölmesi, öldü ama hala gülüyor ya. Bu arada ben şu e, bu arada ben şu e, pro gözlüğünü öylesine koydum. Pro değilim yani. <laughs> Öylesine koydum. Adam o adam renkli almış. Ana bu geldi başkanın galiba e, bu gal bu galiba geldi başkanın e, takipçisi. Çünkü üstünde geldi başkan rozeti var. Şekil.
Bakın şurada geldi başkan. Ya gösteremiyorum. Adam adam kolunu çekmiyor ki. Evet bakın şurada. Ha. Görenler gördüdür. Görmüştür. Aşağıya gitme kardeşim, aşağı. Dur, aşağıya mı gidecek? Ha. Ana bowling topu atıyor. Bir de bowling ne atıyor şimdi? Ana heykel atıyor. Heykel. Şimdi ne atıyor? Bomba. Bomba attı ve aşağıdaki bir kişi gitti. Oo, biri daha gitti. Aşağı tutturuyor. Tutturuyor vallahi. Oha, yukarıya atıyor. Dikkat dikkat. Yukarıya atıyor. Ha, oraya atıyor. Ve e, girl diyor. Girl merhaba girl. Girl girl. Girl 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 girl. Junk animatronic. Animatronic. <laughs> Yok artık, LeBron James Mega Chaos. üç çarpı Tower Wins. Yok artık. Ben de coştum he. Adam uçuyor. Bakın adam uçuyor. Neyse. Nasıl uçtuk ama be? Tam oraya e, denk geldim ama e, oraya denk geldim ama yine de yanımdan araba çarptı. Araba çarptı bana. Kuzey Pro geldi, başkanın galiba rozetini almış. Bence ya takipçisidir ya da değildir. Öylesine koymuştur. Ya ben ne ne konuşuyorum ya? Biz Jenga ile ilgili konuşuyoruz. Adam nereye gitti? Ve işte Junk Animatronic Junk Animatronic diye biri var. Merhaba Junk Animatronic. Üstünde bere var. Ana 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 aşağıya atıyormuş. Adamı atacak. Adam hareketli çünkü. Aha aşağıya gitti zaten. Oo. Yok artık. Ee, öylesine uçtular. In game. İki. Ana ben nereye gidiyorum? Ben nereye gidiyorum ya? Ben konuşurken ileriye doğru gittiğimi bile hissetmemişim. Ya herkes kaldı orada be. Yok artık. Adam daha hiçbir şey koymadan bile ben hemen düştüm. Ya noob'um ben. Noob noob. Oynamayacağım ya. Oynamayacağım. Ve izliyoruz. Adam ne yapıyor? Babama Blood diye biri. Bu ne yapıyorsun? Adam ne yapıyorsun?
Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hareket. Ana. Ah, bana mı bakıyor? Ah, gülen yüzlü rozet. Yok artık. Aa, adam e, ya e, kendini aşağıya attı ya da e, oyundan çıktı. Aha! Jump together diyorlar. Yok artık. Oo. Ve şimdi bot kalsın. Ve şimdi onların altına atacağım. Uhu! Adam oraya gitmeye çalışıyor ama yine de oraya gitseler bile o gidecek. Aha. Yere girdi. Yere girdi. Yere girdi ama gidecek. Oha! Tam aşağıya gidecekti adam. Ona attım. Dur şimdi. Şöyle. Aa, çok yüksek oldu. Bu kalsın yirmi beş. Hoppa! Cuppala hoppala cuppala. yirmi sekiz kalsın. Ben nereye gidiyorum? Wii! Bence otuz kalsın. otuz da iyi. Uhu! Oha! otuz kalsın. otuz kalsın. otuz iyi. Yukarıdakilerini atıyor. Yukarıdakileri atıyor. Hop! Bye bye. altı kişi kaldı. Aa, yukarıda biri var. Sen oraya gitme bari. Sen git. Aa, akıllılar. Aha. yirmi beş kalsın. Oraya atacağım. Hedef sizde. Bu neye atıyorum ben? Ben yirmi, yirmi kalsın. yirmi. yirmi tam onlara hedef. Aferin bana. Oo, oo, oradakiler kaldı. Hop, kenardalar. Oo, Jengalar aşağıya sürüklendi. Hoppa. Oo. Ama sadece bir kişi kaldı ve o Jenga'nın arkasında. Biliyorum. Yok artık, kaldı orada. Şimdi aha araya girdi. Büyük bir hata yaptı şu anda. Ana. Galiba dur. on sekiz kalsın. Oyun kasıyor. Ana. Ne oluyor? LOL diyor. Te- chatten LOL diyor. Şimdi göreceksin LOL'ünü. Hoppala cuppala. Aha. Bak. LOL diye de e, onun gününü aldım.
İyi. Ve Towers'ız. Bir el daha oynayalım, ondan sonra kapatırız. Bu kız, aa bu kızın tepesinde karpuz var. Karpuz efekti atıyor. Ana kız ne yapıyor bana? Öpüşüyor benimle. Aşk olduk. Ana bu nasıl biri? Buna bak. Oh, ben ne yapıyorum? Yo, istemiyorum. Kız istemiyorum. Ana bu adam ölmüş. Ana maskesi bile dik kalmış. Dik ama eğik. Ana düğmeye basın, düğmeye. Ana düğme kapalı ama. Oo, düğmeyi açacak. Bizim için düğmeyi açacak. Ama engelliyor onu. Aha adam, adam da gitti. Gitsek mi? Tabii ki biz prolar olarak cesur kalacağız. Ana S C P işareti mi o? Aha, cesur hareketini yapıyor. Cesur olduğunu söylüyor. Selam diyor aşağıdan. Yok, oradalar. Ölenler. Ve ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Ben de dans edeceğim, dur. Hop. Benim en sevdiğim dans. Her zaman gerçekte de yaparım. Bir yere e, bilmediğimiz bir yere gittiğimizde her zaman bu hareketi yaparım. Adam da bana şaşırdı. Huu, ona kaldık kaldık. Arkadaki jengalara bakın. Çarşı olmuş, çarşı. Beyazıt Kapalı Çarşı. Beyazıt Kapalı Çarşı olmuş. Grand Pazar. Aha. Uaa, düşüyoruz. Ağırlığımızı buraya yapalım. Aha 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 aha. Oo. Allah, biz yandık. Neden yandık? Çünkü Jenga arkadan gelecek. Tamam. Şimdi bu arada yanlışlıkla tamam dedim. Allah. Ve bitiriyoruz o. E, umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonrakilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.